Mahkemelerde ağır hak ihlalleri oluyor. Onlardan birisi de Adnan Oktar ve arkadaşlarının yargılandığı davadadır. Ee, şimdi birilerini itham ederek gözaltına alıp tutukluyorsunuz. Fakat e, hukuksuz deliller, e, gizli tanıklar, e, müphem işlerle dolu bir dava süreci görüyoruz. E, hukuk dışı deliller, sahte müştekiler, sahte itirafçılar, baskı ve tehditle elde edilmiş sahte beyanlar ve buna benzer iddialarla e, oluşturulmuş e, iddianameler, bir dava süreci görüyorsunuz. Ve sonuçta bir ceza veriliyor ve sonuçta bakıyorsunuz istinafta e, bu karar bozuluyor. Çünkü çok hukuksuz. Normalde istinaf mahkemeleri tak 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 noter gibi tasdik makamıdır. Ama noter e, gibi olan istinaf mahkemeleri bile bu hukuksuz kararlar karşısında şaşırıyor ve tutuklamaları bozuyor, kararı bozuyor. Bütün bunların karşısında hani biraz hukuk var denilecek aşamada aniden bakıyoruz bir diğer mahkeme buna iptal kararı vermiş. İtiraz, savcının itirazı ve diğer mahkemenin iptal kararı ile insanlar tekrar tutuklanıyor. Böyle garip hadiseler oluyor ve bakıyorsunuz savunanların da hakkı çiğneniyor. Avukatlar gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. Bunlar inanılacak hadiseler değil. Müvekkiliyle konuşması e, ve e, ona e, e, hukuk dairesi içinde bir takım mesajlar iletmesi suç olarak görülüyor. Avukatlarıyla e, bir sanığın görüşmesi en doğal hakkıdır. Savunma hakkıdır bu. E, ve buna dokunulamaz ama bakıyorsunuz e, avukat Sinem Mollahasanoğlu tutuklanıyor. E, davanın içeriğinden bağımsız olarak bu tür usulsüzlükler, hukuksuzluklar yapılmasını kesinlikle e, kabul etmiyorum. Evet, bir kişi veya kişiler ithamlarla yargılanabilir ama adil yargılanmalıdır.